Merhabalar, ben Nilüfer Kurtvelen. Eksik Tahta YouTube kanalına hoş geldiniz. Resmi kaynaklara göre bin iki yüz doksan dokuz yılında kuruluyor Osmanlı Devleti, zamanla genişleyen topraklarla beraber bir imparatorluğa dönüşüyor ve bin dokuz yüz yirmi iki yılında saltanatın kaldırılmasıyla beraber varlığı son bulmuş oluyor. Tam altı yüz yirmi dört yıl boyunca hüküm süren bir imparatorluktan bahsediyoruz. Bu süre zarfında birçok savaşa taraf olmuş bir imparatorluk ve tam otuz altı padişah tarafından yönetilmiş. Bu padişahların çoğu savaş meydanlarında ordularına doğrudan komutanlık etmiştir. Peki sizce savaş meydanlarında kaç Osmanlı padişahı yaşamını yitirmiştir? Sadece bir padişah. Bu padişah birinci Murat. bin üç yüzlü yılların ikinci yarısına denk gelen bu dönemde birinci Murat'ın amacı Balkanları fethetmek. Bu amaçla birlikte öncelikle Edirne ve Kırklareli çevresini alıyor, daha sonra ise Niş, Üsküp ve Sofya'yı. Haçlı ordusu Sırp Sındığı Savaşı olarak bilinen savaşta Lala Şahin Paşa komutasındaki Osmanlı Birliği'ne yeniliyor. bin üç yüz seksen sekiz yılındaki ikinci savaşta ise Osmanlı ordusu Sırp ve Bosna birliklerine yeniliyor. Bu savaş tarihe Ploçnik Savaşı olarak geçiyor. Nedeni ise Osmanlı Akıncı birliklerinin pusuya düşürülmesi olarak açıklanıyor. Bu olayın üzerine birinci Murat Rumeli'ye geçerek büyük bir seferberlik ilan ediyor. Birçok Türk beyliği de Osmanlı ordusuyla beraber hareket ediyor. Osmanlı ordusu ve çoğunluğu Balkan beylik ve krallıklarından oluşan Haçlı ordusu bir kez daha karşı karşıya geliyor. Tarihe Kosova Savaşı olarak geçen bu savaşta Osmanlı ordusu Haçlı ordusunu yeniyor ve Sırbistan Osmanlı hakimiyeti altına giriyor savaş sonrasında. Savaş bitmiş ancak birinci Murat hala savaş meydanında. Esir düşen bir Sırp komutanı padişahın elini öperek Müslüman olmak istediğini söylüyor. birinci Murat buna çok seviniyor. Sırp komutan elini öpmek için yaklaştığı anda ise birinci Murat'ı hançerliyor. birinci Murat orada yaşamını yitiriyor. Hüdavendigar olarak da bilinen ve Sultan unvanını ilk kez kullanan birinci Murat, Osmanlı Devleti'nde savaş meydanlarında ölen ilk ve tek padişah olarak tarihe geçiyor. Cenazenin sağlıklı bir şekilde taşınması için otağı olan Kosova'ya gömülüyor ve naaşı sonrasında Bursa'da defnediliyor. İçeriği beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.